Selamlar herkese, Football Manager iki bin yirmi dörtte hazır taktik serisine devam ediyoruz. İnternette gördüğüm, araştırdığım birbirinden güzel taktikleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü taktiğimiz dört üç üç Ange Postecoglou. Açıkçası telaffuzu zor bir isim, o yüzden tam yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Kendisi şu anda Tottenham'ın başında Premier Lig'de yenilgisiz devam ediyor. Yabancı bir içerik üreticisi arkadaş da Postecoglou'nun oyun anlayışını bir taktik yapmış. Gelin yakından bakalım. Ardından Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'la yaptığım bir yıllık simüle sonuçlarına bakarız. Taktiği değerlendiririz. E, taktik görmüş olduğunuz gibi dört üç üç sistemini kullanıyor ve açıkçası ben araştırırken birazcık farklı birbirinden yani değişik taktikler araştırmaya çalışıyorum. Ve bu taktiğimizde mesela farklı bir olay var. Görmüş olduğunuz gibi iki tane sahte bek kullanıyor. Videonun kapak fotoğrafında da görmüşsünüzdür. Bu sahte bekler ne işe yarıyor derseniz, sahte bekler oyunu çizgiden genişletmek yerine merkeze doğru hareket ediyorlar ve şurada bir dörtlü stoper ve önlerindeki sahte bekle aralarına da Torreira giriyor. Beşli bir hat oluşturuyorlar. Oyun kurma şekli bu şekil kuruluyor. Rahat bir şekilde oyunu kuruyorsunuz böylelikle. Açıkçası ben bu sahte bek rolünü gerçekten çok seviyorum oyunda. Bazen hani kullandığım oluyor. Oyunu çizgiden genişletmek yerine merkeze doğru genişletiyor bekler ve gerçekten güzel bir futbol şöleni çıkıyor ortaya. Taktiğimizin şöyle isterseniz rollerine bakalım. Hangi tip oyuncular almanız gerektiğini söyleyeyim. Ardından da simülelere geçeriz. Bakalım taktikle takımlar ne gibi sonuçlar alıyor. Taktiğimiz hücum ağırlıklı oynuyor. Bu sene galiba büyük ihtimal hücum ağırlıklı met olacak gibi. Bütün gördüğüm hazır taktikler yani hücum ağırlıklı kullanıyor. Onun dışında biraz geniş oyun anlayışı tercih ediliyor. Koşu yoluna pas ve soldan içeri bindirene, sağdan içeri bindirene pas at seçeneği işaretli. Yerden orta yap görüyoruz burada. Pas şekli aşırı kısa paslı. Tempoda yüksek. Dribling'de görmüş olduğunuz gibi rakip savunmanın üstüne git seçeneği işaretlenmiş. Oyuncularımızdan özel yetenek isteniyor. Geçiş oyununa baktığımızda karşı pres, kontraya kalk ve topu hızlıca elinden çıkar seçeneği işaretli. Yani bir baskı oyunu oynuyoruz. Gegenpress oyunu oynuyoruz diyebilirim. Top oyuna sokuş şekli de elle kısa oyna denmiş burada. Top rakipteyken oyunu önde presle kuruyoruz. Savunma hattımızda en öne çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada dar bir alan var ve burada sürekli oyuncularımızdan bir pres isteniyor, bir baskı isteniyor. Pres şiddetimiz gördüğünüz gibi zaten burada en sonda rakip kaleci topu çıkarırken defansta baskı yapıyoruz. Yani önde savunuyoruz diyebiliriz. Savunma hattında zaten daha çok önde savun işaretlenmiş. Bu oyun anlayışı aslında birazcık sıkıntılı ve riskli bir oyun anlayışı. Çünkü stoperlerinizin kesinlikle hız, hızlanmaları inanılmaz yüksek olmalı. Aksi takdirde birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mesela Galatasaray bu sene Nelson yerine burada Davinson Sanchez kullanmasının en büyük nedeni Davinson Sanchez Nelson'a kıyasla daha hızlı bir stoper ve Galatasaray önde basarken daha rahat bir şekilde Davinson'la birlikte pres yapabiliyor. O yüzden dediğim gibi stoperlerin hız hızlanması inanılmaz önemli olması lazım. Pozisyon almaları, ön sesi kesinlikle yüksek olması lazım. Soğukkanlılığı da pasör stoper kullandığımız için yüksek olması gerekiyor. Zaten pas, teknik ve vizyonlardan bahsetmeyeceğim. Konsantrasyonu yine önemli bir şey önde bastığımız için. Yani sürekli kafası maçta olmalı. Yani herhangi bir hata direkt bize maçı kaybettirir. Önde basan stoperlerde kesinlikle konsantrasyon yüksek olmalı. Yoksa büyük sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Burada sahte bek kullandığımız için kesinlikle bu sahte beklerin pas, takım oyunu, karar alma gibi özellikleri iyi olması gerekiyor. Çünkü oyun kurulumunda çok önemli bir rol rolleri var buradaki oyuncuların. Onun dışında savaşçı orta sahamız genellikle şuradaki iki bekin arasına giriyor. Oyun kurulumuna dahil oluyor ve bir nevi sigorta rolünü görüyor burada. Bu seneki Galatasaray'daki Torreira gibi gerçekten her topa saldırıyor diyebilirim buradaki savaşçı orta saha rolü. Burada iki tane merkez orta saha görüyoruz. Bu merkez orta sahalar genellikle hem buraları içeri ceza sahası içlerine koşuyor hem de kanatlarımız ters ayaklı kanat olduğu için onlar çizgiye içeri doğru giderken buradaki merkez orta sahadaki oyuncularımız şuralara doğru konumlanıyor taktiğimizde. O yüzden özellikle Hakim Ziyech'in rolündeki, yani buradaki oyuncunun birazcık hücum odaklı olması lazım. Hücum özelliklerinin iyi olması lazım. Topsuz alan, ne bileyim işte dribbling, bitiricilik, dribbling değil de bitiricilik gibi özelliklerinin iyi olması gerekiyor. Soğukkanlılık yine. Buradaki oyuncunuzdan çok fazla gol katkısı alabilirsiniz. Burada iki tane ters ayaklı kanat hücum kullanmışız. Şuralarda konumlanıyor hücumda. O yüzden buradaki kanatlar genellikle şuradaki çizgiye tamamen hakim oluyor ve hücum aksiyonlarındaki buradaki oyuncular genellikle içeriye doğru topsuz alanlara koşu atıyorlar. O yüzden bu taktikte kanatlardan bol bol gol ve asistler görebiliyoruz. Forvetimiz de yaratıcı forvet, bütün taktiklerde görmüş olduğunuz gibi. Taktiğimiz bu şekilde. Dilerseniz bakalım Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş bu taktikte ne skorlar almış, ligde nasıl bitirmişler, Avrupa'da ne yapmışlar, haydi gidelim. Evet, taktiğimiz Fenerbahçeli yüz bir puanla şampiyon olmuş. yüz yirmi yedi gol atarken yüz yirmi altı tane yemişler. Böyle istatistiklere hızlıca bakalım. Toplu oynamada yüzde elli altıyı görüyoruz. Burada en fazla başarı çalımda yedi yüz bir ile en üstte olduğumuzu görüyoruz oyuncularımızdan. Rakip savunmanın üstüne git işaretini işaretlerimiz için buralarda en üstte olmamız normal, açık ara farkla birinciyiz. Onun dışında en yüksek pas isabetinde yokuz çünkü çok fazla pas denemesi yapıyoruz. Haliyle pasımız düşük oluyor. Şöyle fikstüre hızlıca bakacağım. Şöyle dilerseniz siz bakarsınız Galatasaray evimizde sıfır sıfır kalmışız. Hızlı geçiyorum. Beşiktaş'ı dört sıfır yenmişiz. Galatasaray'ı dört üç yenmişiz ve Beşiktaş'ı iki sıfır yenmişiz. Burada Trabzon'a kaybetmişiz galiba deplasmanda tek. Avrupa'ya baktığımızda Konferans Ligi'nde yarı final oynamışız. Şöyle elemeleri rahat bir şekilde geçmişiz. Gruplarda on sekiz puan altıda altı yapmışız görmüş olduğunuz gibi. Son on altıda Brighton gelmiş. Brighton'ı rahat bir şekilde deplasmanda bir bir evimize dört sıfırla geçmişiz. Karabağ'ı beş ve dört sıfırlık skorlarla geçmişiz. Yarı finalde Fiorentina evimize bir bir, deplasmanda iki bir kaybetmişiz ve maalesef elenmişiz yarı finalde. Kadromuzun verimlerine çok hızlıca bakmak istiyorum. Tadic otuz iki gol yirmi sekiz asist. Edin Dzeko büyük bir sakatlanmış, yirmi sekiz gol yedi asist. Szymański otuz yedi gole katkısı var. Cengiz Ünder kırk bir gole katkı. Burada Renkent'in yirmi asist yaptığını görüyoruz. Fred'in on asisti var. Mia Zayş'ın on yedi asisti var. Görmüş olduğunuz gibi orta sahadaki oyunculardan inanılmaz verimler alıyor taktik. Burada dokuz asist Mert Müldür, İsmail Yüksek yedi asist. Böyle bir ortalama puana bakalım. Ryan Kent en iyi oynayan oyuncu. Ardından Batshuayi, Mert Hakan. Mert Hakan iki maç oynamış gerçi, sonradan girmiş fakat onlar da iyi süre almış. Burada Cengiz Ünder iyi oynamış. Edin Dzeko da böyle. Burada en fazla verim veren oyuncu altmış gole katkıyla Tadic olmuş sol kanatta ve sol kanatta görev alarak. Görmüş olduğunuz gibi asist sayısı muazzam. Burada Zayt da on yedi asist, Muazzam görünüyor. Dilerseniz Galatasaray'a gidelim. Bakalım taktik Galatasaray'da ne yapmış? Evet, Galatasaray'a geldiğimizde otuz galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyette doksan üç puanla şampiyon olmuş. yüz on altı atmış, otuz beş yemiş. Evet, hızlıca bir fikstüre bakacağım. Hızlı hızlı kimlere kaybetmiş, kimleri kazanmış ona bakmak istiyorum. Trabzon'a deplasmanda dört sıfır kaybetmiş. Fenerbahçe'yi yenmiş, Beşiktaş'ı yenmiş. İniyorum, Trabzon'u yenmiş. Burada Fenerbahçe evinde iki bir yenilmiş. Fakat evimizde dört iki Beşiktaş'ı yenmişiz. Ligde durumlar böyle. Siz durdurup bakabilirsiniz. Buraları hızlı hızlı geçmek istiyorum. İlginizi çekmiyor. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde gruplardan çıkmışız galiba. Elemeleri geçmişiz. Gruplarda Paris Saint-Germain, Real Madrid ve P S V Eindhoven'ın olduğu gruptan ikinci çıkmışız. on puanla bakalım kimleri kazanmışız. P S V Eindhoven'ı yenmiş. Paris'ten beş yemişiz. Real Madrid'de evimize iki bir yensek de deplasmanda dört bir kaybetmişiz. üç puan almışız Madrid'den. P S V'yi dört iki yendik ve Paris Saint-Germain'i evimizde bir bir kalarak on puanla çıktık. Son on altıda Barcelona gelmiş, iki bir ve iki sıfırla kaybetmişiz, elenmişiz. Şöyle kadromuzdaki verimlere geldiğimizde en fazla gol Icardi otuz beş gol on yedi asist elli iki verim vermiş elli maçta Icardi. Sergio Oliveira'nın yirmi dokuz gol katkısı var. Kerem Aktürkoğlu otuz bir gol katkısı. T T on beş burada bakıyorum. Zaha'nın yirmi iki gole katkısı var. Ziyech'in on dokuz gole katkısı var. Şöyle bir dakika. Danilo falan gizledim. Angelino'nun on dört gole katkısı var. Torreira'da da on bir gole katkısı var. En fazla verim veren burada Zaha olmuş yedi yirmi yedi, Icardi yedi yirmi iki, Kerem Aktürkoğlu yedi yirmi bir. Dilerseniz bir de Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta ne yapmış taktik? Beşiktaş'ta dördüncü olmuşuz doksan üç puanla. İnanılmaz bir lig olmuş yani Galatasaray'da doksan üç doksan beş puanla şampiyon olmuştuk. Burada dördüncü oluyoruz. Galatasaray yüz iki puan toplamış. Trabzon doksan yedi, Fenerbahçe doksan üç puan toplamış. Açıkçası garip bir olmuş. Burada istatistiklere baktığımda en fazla şut çeken, en fazla top oynayan da yüzde elli dört yine görmüş olduğunuz gibi en yüksek pas isabetine düşüyoruzdur büyük ihtimal. En fazla dribbling burada da birinciyiz. Şöyle fikstüre baktığımda Süper Lig'e geldiğimde kimlere kaybetmişiz bakalım. Trabzon'u yenmişiz, Galatasaray'ı yenmişiz. Ardından Fenerbahçe'ye deplasmanda üç iki kaybetmişiz. Trabzon'a dört bir kaybetmişiz. Galatasaray'la deplasmanda bir bir, Fenerbahçe'de üç bir kaybetmişiz. İkinci yarı büyük maçlarda çok fazla puan kaybı yapmışız. Ondan dolayı birazcık şampiyonluğu vermişiz diyebilirim. Konferans Ligi'nde bakıyorum yarı finale çıkmışız tekrardan. Elemeleri rahat geçmişiz. Grupta on altı puan toplamışız. Sadece bir beraberliğimiz var. O beraberlikte Kulüp Brugge'a karşı. Onun dışında son on altıda Avusturya temsilcisi olması lazım. Evet, beş üç ve iki ikilik skorlarla geçmişiz. Genk'le eşleşmişiz. Evimizde üç bir deplasmanda iki sıfır kaybetmişiz. Fakat penaltılarda geçmişiz. Belalımız Fiorentina yine gelmiş. Yarı finalde bizi elemiş. Kadro verimlerine baktığımda Aboubakar kırk iki gol katkısı, Cenk Tosun yirmi yedi gol katkısı, Oxlade Chamberlain'in otuz iki pardon evet otuz iki gol katkısı var. Ante Rebic'in yirmi dokuz gol katkısı var. Rashica'nın da yirmi dört gole katkısı var. Burada Amir Hadziahmetovic'in on üç asisti var. Rozier'in de on asisti var. Ortalama puanlara geldiğimizde Aboubakar lider. Oxlade Chamberlain orta saha oyuncusu. Dediğim gibi taktiğin burasındaki ofansif orta saha oyuncusunun gerçekten İyi olması gerekiyor. İyi olunca da görmüş olduğunuz gibi gol katkısını rahat bir şekilde yapabiliyor. Gedson Fernandes de on on yapmış. Onana da altı numaradan dokuz dokuz yapmış. Evet dostlar, taktiğimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Taktiği oynadıysanız, denediyseniz yorumlarda geri dönüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ben taktiği gerçekten çok sevdim. Hele ki şu sahte beklerin olması beni birazcık daha böyle mutlu ediyor. Çünkü merkezin kalabalık olması oyun kurulumunda gerçekten farklı bir futbol izliyor gibi oluyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.